Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Akşam oldu şu anda. Ee, ne konuşacağımı bilmiyorum. Öylesine video açmak istedim. Şu an hava çok yağmurlu böyle. Üstümü giydim. Ee, maça gidiyorum. İçimden Bursaspor maçı diyesim geldi ama Bursaspor maçı değil. Ee, Türkiye-Hırvatistan maçına gidiyorum. Ee, daha Bursa'da oynanacağı açıklanır açıklanmaz hemen hemen planımı yaptım. Ee, biletlerin satışa çıkmasını bekledim ki kırmızı üyeyim ben T F F'de. Ee, öncelikle satıştan çıkar çıkmaz hemen aldım biletimi. Ee, sonra işte kombinimi falan ayarlamıştım. İki kombinim vardı. Bir Türkiye konseptli, bir de taraftar konseptli. Bugün taraftar konseptini giydim. Kırmızı olmak istemiyordum. Siyah oldum. Simsiyah oldum hatta. Ee, hava yağmurlu. Kıyafetimi değiştirmedim. Altımda etek var. Donuyorum şu anda. Donmuyorum aslında. Montum uzun. Wenger, Wenger montum var. <laughs> Ee, işte gidiyorum şimdi. Yarım saatlik bir yolum var. Maça gideceğim. Umarım bu yağmurda çok ıslanmam. Öyle işte. Maça gidince ara sıra açarım, bir şeyler yaparım.
Niye? Şu an Real Madrid'de az Olsun. Belki Ronaldo'yu göreceğim yani. Belki Ronaldo'yu göreceğim. Niye göremeyeceğim? Belki de göreceğim.
Arda. Arda.
Arda abi e, e, vaka vaka e, e, Arda abi ne Arda abi, hoş geldin Arda. Arda abi e, e, vaka vaka e, e, Arda abi ne Arda abi, hoş geldin Arda.
Saldırın, saldırın.
Vur artık ya.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Söyleyecek çok şey var tabii ki ama şu anda hiçbir şey umurumda değil. Sadece şu stat'tan çıkmak istiyorum. Yorumu belki sonra yaparım, belki yapmam, bilmiyorum. Yani öyle. Şimdi yürüyorum metroya doğru. Şimdi yürü bakalım. on beş yirmi lira.
Şimdi yürüyeceğim.
Hadi bakalım.
Mobilyacı ne yapmış? Gene bir şey.
Yağmur da yağıyor. En azından ya şey, sadece şunu söylemek istiyorum. Ya, en azından şu Livakovic'e bir gol atsaydık be. Bir gol ya. Neymar'ımı eleyen, ağlatan pisliğe bir gol atsaydık ki bugün maçta çirkef köpek. Hani kimse bana savunmasın. Özellikle Atakan. Yani insanlık ayrı, futbol oyuncusu olarak karakteri ayrı. Yani bir sporcu olarak yaptıkları hiçbir şekilde kabul edilebilir değil. İnsani olarak iyi bir insan. Yani ama bugün beni deli etti. Neyse arkadaşlar, çok soğuk. Ellerim üşüyor. Ambulans sesi var. Belki sesimi şu an duymuyorsunuz da bilmiyorum. Karanlık da zaten. Yağmur da yağıyor. Kombinimle de fotoğraf çekilemedim. Donuyorum. Şimdi gideceğim. Sahuru hazırlayacağım. Sahurumu yapacağım. Uyuyacağım. Yarın işe gideceğim. Öyle. Bu Timsah Arena'nın da şeyini bir ağzını tamamlayamadık. Hayırlısı bakalım ne zaman. İnşallah görebiliriz ya ölmeden. İnşallah. Hadi iyi geceler.